Üsküdar'a Gelirken programından tekrar merhabalar değerli izleyiciler. Yine Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzdan iki öğretim üyemizle programımıza devam ediyoruz. Kendilerini sizlere takdim etmek istiyorum. Sosyal Hizmetler öğretim üyesi, öğretim görevlisi Sayın Melek Çaylak ve İlk ve Acil Yardım programı öğretim üyesi, öğretim görevlisi Sayın Handan Bayram bizlerle. Hoş geldiniz Melek Hanım.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hoş geldiniz Handan Hanım siz de.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizleri ağırladığımız için stüdyomuzda çok mutluyuz. Önemli bir dönemdeyiz çünkü.
Bizler de öyle.
Malum şu an aday öğrenciler araştırma yapıyorlar. Okullar hakkında, üniversiteler hakkında bilgi almak istiyorlar. Çünkü geleceklerini buna göre şekillendirecekler. Bir meslek, bir hayat tercihi olacak aslında. Hayatta tercihtir diyoruz biz de üniversitemizde. Şimdi bugün iki ayrı programı tanıyacağız, değil mi? Siz sosyal hizmetleri anlatacaksınız.
Evet, Sosyal Hizmetler Programı.
Siz de ilk ve acil yardım programını bize anlatacaksınız. İsterseniz genel bilgiler çerçevesinde başlayalım hocam. Buyurun.
Hı hı. Sosyal Hizmetler Programı üniversitemizde 2013 yılında kuruldu ve bu yıl ikinci mezunumuzu verdik.
Hı hı.
Sosyal Hizmetler Programı, yani daha doğrusu sosyal hizmetin kendisi mesleki ve disiplin anlamında doğuşuna baktığımızda daha çok sosyal refah sistemlerinin çoğalmaya başlaması ve sosyal refah sistemlerinin kurumlarının oluşmaya başlamasıyla var ola gelen bir süreçtir aslında ya da bir disiplindir, meslektir diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu mesleğin hangi alanlarda, bu sistemde nasıl çerçevelerde görev yaptığına ya da nelere hizmet ettiğine baktığımızda daha çok dezavantajlı gruplarla çalıştığını görebiliriz.
Hı hı.
Dezavantajlı gruplar içerisinde yaşlılar, yoksullar, daha çok engelliler yine aynı şekilde daha fazla karşılaştıkları gruplar olabiliyor.
Kimlerdir? Evet. Hı hı. Hı hı.
Ya da işte şöyle söyleyeyim, çalıştıkları alana göre tabii farklı gruplarla çalışmış olabilecek sosyal hizmet çalışanları. Fakat baktığımızda dezavantajlı grupları da daha çok kapsamakta.
Evet.
Gençlik hizmetleri, çocuk sorunları, aile sorunları, şiddet konusu, suçluluk konusu üzerinde oldukça daha karmaşık ve aslında toplumda sorun olarak addedilen her alanda hizmet verecek meslek elemanlarıdır sosyal hizmet elemanları. Bunları söylemekte fayda var en azından şimdilik <laughs> giriş olarak.
Fayda var. Evet. Evet, genel anlamda çerçeveyi bu şekilde çizmiş olalım ama biz tabii program süresince yine Arkadaşlarımızın sorularına ışık tutmaya çalışacağız.
Evet. Hı hı.
Aynı şekilde sizden de bölüm hakkında bilgi alabilir miyiz hocam?
Evet, İlk ve Acil Yardım Programı'ndan ben de bahsedeceğim.
Hı hı.
2013 yılında okulumuzda kuruldu. Haziran ayında ikinci mezunlarımızı verdik biz de.
Hı hı.
2013 yılında ilk kurulduğu zaman 90 kişilik kontenjanımız vardı ve giderek artan bir kontenjanı var şu anda. 150 kontenjan açtık bu yıl içinde ve gerçekten de hani öğrenciler tarafından en çok talep edilen, tercih edilen bölümler arasında diyebiliriz bu program için.
Hı.
Mezun olduklarında da öğrencilerimiz paramedik ünvanını ya da diğer türlü söyleyecek olursak hastane öncesi ambulans ve acil bakım teknikeri ünvanını alıyorlar.
Hı hı. Hı hı hı.
Adından da anlaşıldığı gibi gerçekten aslında kritik bir alanda çalışmış oluyor öğrencilerimiz.
Evet, evet.
Çünkü bir kritik yaralanma durumunda ya da ciddi bir hastalık durumunda olay yerine ulaştıktan sonra paramedik grubu hastanın hastaneye sevk edilene kadar geçen süreçte durumunun belirlenmesi, en kritik dakikalarda durumunun belirlenmesi, buna yönelik verilerin toplanması, ön tanının konulması ve ardından buna uygun müdahalenin yapılıp uygun şartlarda hastaneye sevkinde rol oynayan acil
Hı hı. En kritik dakikalarda. Hı hı. Hı hı. Çok çok önemli. Çok çok önemli bir noktada çalışan arkadaşlarımız bu arkadaşlarımız.
evet, çok önemli. Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu alanda da aldıkları eğitimi çok başarılı bir şekilde de tamamlamaları gerekiyor.
Hı hı.
Tabii kişiliklerinin de buna göre olması gerekiyor, değil mi?
Evet.
Nasıl kişiler bu bölümü sizce seçmeli?
Yani öncelikle bu bölümü seçecek olan kişinin hani çok fazla sorulan soru şu: hocam biz kandan korkuyoruz, hani bu bölümü yapabilir miyiz? Aslında bu hani çalışma döneminde, eğitim döneminde atlatılabilecek bir şey. Bundan daha ziyade belki önemli olan şey kişinin gerçekten dikkatli olması gerekiyor. Çabuk karar vermesi gerekiyor.
Hmm.
Krizi çözebilir özellikle olması gerekiyor.
Soğukkanlı bir yapı gerekiyor anladığım kadarıyla.
Soğukkanlı bir birey olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü o anda hani olayı fark edip verileri toplayıp daha sonra hızlıca kararını vermesi gerekiyor ve en önemlisi o kararın doğru olması gerekiyor.
Evet. Yani o an hiçbir şeyi gözden kaçırmaması gerektiği bir süreç bu.
Evet.
Hemen ambulansta olduğu süreç olduğu için hastaneye yetiştirene kadar o hastayı çok önemli bir pozisyonda olabilir.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Kanamalı hasta olabilir, kalp krizi olabilir vesaire ama o andaki tüm o bilgileri çok iyi gözlemliyor ve sağlıklı bir şekilde iletebiliyor olması lazım.
Hı hı. Evet. Evet.
Çok da sakin olması lazım. Evet, peki aynı şekilde sosyal hizmetlere bunu adapte edecek olursak sizdeki öğrenci profili nasıl olması gerekiyor?
Sosyal hizmetler biraz önce de dediğimiz gibi daha çok dezavantajlı gruplarla ilgilenecekleri için aslında burada çok daha fazla donanımlı olmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Hassasiyetlerini buna göre planlamaları gerekmekte.
Hı. Hı hı.
Sosyal aktif olmaları gerekmekte. İnsan davranışlarına önem veren, kişisel ve toplumsal sorunlara meraklı, bunları gidermeye yönelik çalışmalar yapmakta kendini öncü gören, hatta şimdilerde bile işte sivil toplum kuruluşlarında görev yapıp toplumsal sorunlara eğilen, onların sosyal sorunlarını gidermeye, insanların sosyal sorunlarını gidermeye çalışan yaklaşımlarda kendini görebilen, öncü olmayı düşünen, hedefleyen ya da işte hani Biraz daha şöyle tabir edilirse işte birilerinin yaralarına merhem olmayı kendine amaç edinmiş bireylerin tabii ki bu bölümü seçmeleri kendi kişisel donanımlarını, doyumlarını, maddi ve manevi doyumlarını daha çok aslında burada sağlayabilecekleri kesinlikle.
Evet. Hı hı. Hı. Evet, çok empati kuran ve çok yardımsever olan insanların özellikle, değil mi, bu alanda çok başarılı olabileceklerini tahmin ediyorum.
Evet, kesinlikle. Evet. Çünkü burada zaten hedefte şu var. İhtiyaç sahibi ya da yoksulluk içerisinde olan bireylere var olacak problemleri ortadan kaldırarak onun insani bir hakkını elde etmesini sağlamaya çalışmak aslında.
Hı hı.
Bunu yapmak da aslında o insani boyutuna bakarak onun haklarını ona vermek, insan haklarını hedef alan o söylemleri kendi içinde tutarlı bir şekilde veriyor olması.
Hı hı.
Aynı zamanda din, dil, ırk ayrımı yapmaksızın sosyal adalet anlayışına sahip, mesleki etik algısını benimsemiş bireylerin tabii ki bu işi yapması çok önemli.
Hı hı.
Çünkü burada önemli olan o bahsettiğimiz sosyal adalet anlayışının çok daha kişiye fayda sağlayacak boyutta değerlendirilmesi önem arz edecektir.
Evet, tabii bunu aslında örneklerle belki anlatmak daha iyi olur.
Evet.
Yani sosyal adalet derken neyi kastediyoruz? Burada çalışan bir kişinin nasıl durumlarla karşılaştığını belki bir örnek verseniz daha mı iyi olur acaba?
Tabii ki verebiliriz.
Hı hı.
Yani atıyorum ne buna bir örnek olursa işte belediyelerde çalışan bir sosyal çalışmacı var ya da böyle bir personelle muhatabız ve oraya gelen kişilerin yoksul, işte engelli, engelli yakını olması olasılığı çok yüksek.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi böyle bireylerle karşılaştığında davranış, tutum ve o insanların insan olduklarını görerek hareket etmeleri ve orada eşitlik, adalet algısının yüksek olması gerekiyor. Onların haklarının verilmesi konusunda çaba sarf etmesi gerekiyor. Bu aslında sosyal hizmet yapan temel hedef bu zaten.
En önemli konulardan biri.
Oradaki kaynakları gerekli kişilere aktarabilmek, orada aracı olabilmektir aslında. Bunu sağlayabilmektir temel mesele.
Hı hı. Hı hı. Peki öğrenim dili hakkında da bilgi verelim mi? Biraz dersleriyle ilgili de bilgiler vererek diğer sorularımıza geçelim.
Hı hı. Tabii. Öğrenim dili Türkçe ama hazırlığa bağlı tabii ki yabancı dil alabiliyorlar. Evet, İngilizce alabiliyorlar.
İngilizcesi olabilir. Hı hı.
Derslerimiz temel giriş dersleri anlamında sosyal hizmet dersleri verilmekte. Yerel yönetimler, sosyal hizmet yönetimi gibi, sosyal hizmet meslek etiği gibi, görüşme ilke ve teknikleri gibi temel mesleğe yönelik hizmet veren, mesleğe yönelik dersler verilmekte daha çok.
Hı hı.
Onun yanında tabii ki sosyoloji, toplum bilimiyle alakalı olduğunu düşünürsek hem bireyle hem gruplarla hem toplumla çalıştığını, mikro, mezo ve makro düzeyde çalıştığını düşünürsek hem insan davranışlarını ölçme anlamında psikoloji dersleriyle destekleniyor. Diğer taraftan toplum bilimi anlamında sosyoloji, sosyal antropoloji, Türkiye'nin toplumsal yapısı gibi önemli aslında dersler alıyorlar ve onlar Öğrencilerimiz bu anlamda hem yaşadıkları toplumu tanıma, hem antropolojik bir süreçte kültürleri tanıma.
Hı. Evet.
Çünkü bu da çok önemli bir mesele sosyal hizmet anlamında. Çünkü hangi kültürde, hangi toplum çerçevesinde yaşadıkları ve bu hizmetlerin hangi bağlamda verildiğini, oradaki insanların algılarının nedenli olduğunu analiz etmek de çok önemli bir mesele bir sosyal çalışmacı için.
Hı. Evet, evet. Kesinlikle.
Bu anlamda özellikle verilen dersler ki üniversitemizin pozitif psikoloji derslerinin de davranış bilimleri anlamında çok önem arz ettiğini söylemekte fayda var. Çünkü bu bireyler zaten insanlarla görüşecekler, insanlarla birebir temas halinde olacaklar, birebir müdahale içerisinde, olumlu bir müdahale içerisinde olacaklar.
Hı hı.
Önce kendilerini, sonra diğer insanları daha pozitif etkilemeleri için de önemli olan güzel dersler veriliyor üniversitemiz bağlamında.
Veriliyor. Muhakkak. Evet, ben şimdi ilk ve acil yardım programına dönmek istiyorum. Burada bir tanım var. Ardından da paramedik deniyor. İsterseniz bunu bir okuyalım önce arkadaşlarımıza. Şöyle ki, acil ve kritik hastalık durumlarında çabuk ve doğru karar verebilmek, dikkatli ve soğukkanlı olmak, uygun iletişim becerisiyle hasta yaralının durumunu tespit etmek ve doğru tıbbi müdahaleyi uygulamak çok önemlidir. Tüm bunların yapılabilmesi için iyi eğitim almış paramedik çalışanlarına ihtiyaç vardır deniyor. Dolayısıyla paramedik olarak geçiyor değil mi hocam? Buradaki tanım
Paramedik aynı zamanda hastane öncesi ambulans ve acil bakım teknikeri olarak da geçiyor. İki tanım da kullanılıyor.
kullanılıyor.
İkisi de birbirinin yerine geçebilir. Dediğiniz gibi gerçekten tanımda olduğu gibi kritik noktada çalışıyor öğrencilerimiz ve bu yüzden de iyi bir eğitimden geçmeleri gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Tabii dersi veren üniversite, bunu anlatan akademisyenlerin donanımı elbette ki önemli. Ama önemli olan bir şey daha var ki öğrencinin hani sorumluluğunun insan hayatı olduğunu bilmesi, bunun bilincinde olması ve kendisi de fedakarlık göstererek ve özveriyle bu alanda çalışmaya devam etmesi.
Hı hı. Hı hı. Hassas bir alanda çalışacağını bilmesi lazım. Peki hangi dersleri alıyor öğrenciler bu programda?
Öncelikle bu konudan başlayacak olursak iletişim çok önemli bu bireyler için.
Hı hı. Evet.
Çünkü hastayla da iletişim kuracak, hasta yakınlarıyla da iletişim kuracak, doktorla, hemşireyle, acil tıp teknisyeniyle de iletişim kuracak ve birlikte bir çalışma ortamı oluşturacak.
Hemen şöyle bakayım. Hı hı.
Bu yüzden iletişim dersini mutlaka öğrencilerimize veriyoruz.
Hı hı.
Onun dışında öğrencinin tabii bu işlemleri yaparken mezun olduktan sonra çalışanın bu işleri yaparken hastanın mahremiyetine dikkat etmesi gerekiyor. Adalet ilkesine uygun çalışması gerekiyor.
Hı.
Hastanın yararına uğraşması gerekiyor. Bunlar da tıp etiğini içeriyor. Bu yüzden etik dersini veriyoruz.
Evet.
Bunların dışında, bu sosyal dersler dışında öğrencinin tamamen anatomi ve fizyolojiyi biliyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü var olan durumda hastanın ya bir ön tanı koyacak ve bu yüzden anatomi ve fizyolojiden başlar bu durum.
Hı hı.
Ardından da kendilerine özgü ana dersler var ve bunları öğrenmesi gerekiyor. Örneğin acil hasta bakımı gibi, acil sağlık hizmetleri gibi, travma gibi, resüsitasyon gibi, acil arama kurtarma çalışmaları gibi dersler var. Ve sağlık alanının hepsinde aslında var bu durum ama bu bölüm için de çok önemli. Uygulama olmazsa olmazı. O yüzden de biz uygulamalara birinci dönem itibariyle başlıyoruz.
Hı hı.
Örneğin hasta birinci dönemde acil hasta bakımı dersini alacak.
Hı hı.
Eğer 2 saat teorisi varsa ardından 2 saatte uygulaması var. Laboratuvar şartlarında mutlaka uygulama yapılıyor.
Örnek verecek olursak diyelim ki solunum sıkıntısı olan ya da işte kalp krizi geçiren bir bireyle karşılaştığında ne yapması gerektiğini teorik olarak öğrenci öğreniyor ama daha sonra laboratuvar ortamında maketler üzerinde gruplar halinde yine akademisyenlerle birlikte bunu pekiştiriyorlar.
Evet.
Bu ikinci dönem de bu şekilde devam ediyor.
Evet.
Daha sonra öğrenci üçüncü döneme geldiğinde, yani ikinci sınıfa geçtiğinde artık saha çalışmaları başlıyor. Çünkü maketin üzerinde öğrenmek evet ona çok şey katar ancak hastaya mutlaka temas etmesi, sahada kendini denemesi, bu olayları değerlendirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu yüzden de 3. ve 4. dönemde de mutlaka uygulamalar saha çalışması şeklinde ambulanslarda ve acil servislerde yapılıyor.
Hı.
Son olarak da zorunlu olarak yapmaları gereken 20 iş gününden oluşan zorunlu yaz stajları var ve bu şekilde de tamamen artık bölümünü pekiştirmiş bir şekilde öğrencimizi donanımla mezun etmeyi amaçlıyoruz.
Kabul koşullarını da isterseniz burada hocam altını çizelim.
Hı hı. Bu bölümde özellikle kabul koşulları var. Amaç şu, paramedikler mezun olduktan sonra mesela zorunlu durumlarda ambulans şoförlüğü yapabilirler.
Hı.
O yüzden de deniliyor ki hani öğrenci ikinci sınıfta ve mezun olduktan sonra ambulans şoförlüğü yapabileceği için başvurduğu zaman mutlaka 17 yaşını doldurmuş olması gerekiyor.
Hı. Hı hı. Hı.
Ve daha sonra ehliyet alması gerektiği için de buna uygun sağlık probleminin olmadığına dair bir sağlık raporuna ihtiyaç var.
Evet.
Ve son olarak da hani tabii ki fiziksel açıdan da öğrencinin dinamik olması ya da mezunun dinamik olması önemli. Bu yüzden boy kilo oranı var. Onu da şu şekilde özetlersek eğer kız öğrencilerimizin 160 santimetreden kısa olmaması gerekiyor.
1.60 boy olacak.
Evet, 1.60 boy olacak.
Hı hı. Hı hı.
Erkek öğrencilerimizin de 1.65'ten kısa olmaması gerekiyor.
1.60. Evet.
Sadece boy tabii tek başına işe yaramıyor. Beraberinde bir kilo oranı da getiriyor bu.
Hı hı.
Örnek verecek olursak kız öğrencimizin boyu 1.60 olsun. Sondaki iki rakamın oluşturduğu sayı 60. Bunun üzerine 5 ekliyoruz. 65 en fazla kilosu olabilir.
Hı. Hı hı.
15 çıkartıyoruz. 45 de en az kilosu olabilir. Yani aralığı 45 ile 65 oldu.
Eksi 15 artı 5 gibi yani.
Evet, eksi 15 artı 5.
Hı hı hı. Böyle bir formülize edebiliriz.
Hı hı.
Erkek öğrenciler için de
Erkek öğrenciler için de en az 1.65 olması gerekiyor.
demiştik.
Yine 65'in üzerine artı 5 ekliyoruz. 70 en fazla kilosu. Tabii 1.65 boyundaki bir öğrenci için.
Hı hı.
15 çıkartınca da 50 en düşüğü. Yani 1.65 boyundaki bir öğrencimizin 50 ile 70 kilo aralığında olması gerekiyor.
Boyunda bir erkek öğrenci olabilir.
Evet. Çünkü sedyeyi hastayı taşıyacaklar, belki zorlu şartlardan hastaları çıkartacaklar, ambulansa taşıyacaklar, hastaneye sevk edecekler ve bu süreç içinde beden olarak da zinde olmaları önemli. O yüzden de yönetmelikle bu oranlar getirildi.
Evet, bu bilgileri de biz antiparantez olarak vermiş olalım. Adaylarımızın bilgisi dahilinde olsun. Peki tekrar sosyal hizmetlere dönelim. Sosyal hizmetler 2 yıllık da var, bir de 4 yıllık fakültede de var.
Evet, 4 yıllık da var.
Aralarındaki isterseniz farktan da bahsedelim. Sonra da geçiş şartlarına geçelim hocam.
Tabii.
4 yıllık fakülte lisansla ön lisansın en büyük problemi aslında birbirine karıştırılıyor olması.
Hı.
Şu an halihazırda meslek elemanlarının daha önce sosyal hizmet uzmanı, şu an ise sosyal çalışmacı olarak adlandırılan bir görev tanımı var.
Hı hı.
Ön lisans mezunları sosyal çalışmacı unvanıyla mezun olmazlar. Bunlar için çok net bir görev tanımı yapılmamakla birlikte sosyal tekniker ya da sosyal yardımcı eleman şeklinde bir söylem ya da bir dile getirilmekte.
Hı hı. Hı hı.
Bu açıdan bakıldığında sosyal çalışmacı olmakla bunu aynı tutmamak gerekiyor. Baktığımızda öğrencilerimizden de yine hala hazırda geçiş yapanlar mevcut. Geçen yıl dediğim gibi 2015'te ilk mezunlarımızı verdik ve mezunlarımızla birlikte DGS ile sosyal hizmet ve sosyolojiye geçişlerimiz var. Ve bu geçişlerle birlikte hem kendi üniversitemize geçiş yapan hem devlet hem de başka vakıf üniversitelerine geçiş yapan öğrencilerimiz mevcut ve yani aşağı yukarı mezun olan öğrencilerimiz 3'te 1'i adetince geçiş yapan öğrenci sayımız var.
Evet.
Bu da yani mezun olan öğrenci sayısına baktığımızda gayet güzel bir rakam DGS ile geçiş yapan.
Güzel bir rakam. Hı hı.
Bunun dışında söyleyeceğimiz aslında
Peki kontenjanlara değinmeliyiz.
tabii.
Burs oranları hakkında genel bir bilgi verebiliriz arkadaşlarımıza.
Tabii ki. Kontenjanlarımız birinci öğretimlerin 70, ikinci öğretimlerin 60 olmak üzere kontenjanlarımız mevcut.
Hı hı.
Tam burslu %75 ve %50 burslu şeklinde öğrencilerimiz tercih yapabiliyorlar. Bunun ekstra üniversite bağlamında verilen burslar zaten üniversitemizde tanıtım için geldiklerinde hassasiyette bilgilendirileceklerdir. Eğer böyle bir düşünceleri varsa gelip bilgi almalarında tabii ki fayda olacaktır onlar için.
İsterseniz o konu hakkında da bilgi verebilirsiniz. Hangi tarihler arasında nerede bilgi alabileceklerine dair.
Şu an mevcut tanıtım günleri devam etmekte.
Hı hı.
Kuzey yerleşkede, daha doğrusu merkez yerleşkemizde, Altunizade'de tanıtım günleri devam ediyor.
Hı hı.
Buralara gelip tanıtımlarda bilgi alabilirler.
Sizlerden bilgi alabilir.
Hatta gelip kariyer testi yapabilirler. Hatta gelmeden de üniversitenin web sitesinden de kariyer testi yaparak aslında kendi kişiliklerine uygun meslekleri bulma adına da bir ön çalışma da yapmış olabilirler.
Hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
Bu çok önemli bir şey çünkü
Özellikle Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'ndaki programları seçerken kişilik özellikleri ve belirttiğiniz gibi o kişilik testini yapmak çok daha fazla önem kazanıyor.
kesinlikle çok önemli.
Çünkü bunların her biri birbirinden çok farklı. Kimi hastayla daha birebir yakın temas gerektiriyor.
Birebir temas.
Kimi daha çok cihazları kullanarak, kimi dediğiniz gibi böyle ilk ve acil yardımda çok
Evet.
Kritik noktalar.
kritik bir anda gibi. Bunların her biri birbirinden çok farklı programlar aslında.
Evet.
Dolayısıyla iyice düşünmek de gerekiyor. Belki o testlerden de biraz yardım almak gerekiyor.
Evet.
Sonra da sizlerden gelip hocalardan destek almak gerekiyor. Bu şekilde belki biraz biraz daha Netleşmek
Evet, ayakları yere
Kendilerine yatkın olan bölüme
mümkün.
basan bir aslında tercih yapmış olurlar. Bu çok önemli.
Evet, evet, evet.
Yani sosyal hizmet alanına gelip mesela bazı öğrencilerimizden geri dönüşler alabiliyoruz. İşte stajlara gittiklerinde işte huzur evine staja gitmiş öğrencimiz ve hocam işte ilk 3 gün ağlayarak geçti.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani benim için evet daha önce hep böyle gidiyordum, ziyaret ediyordum ama ilk defa bu kadar içinde bulundum ve benim için biraz zor oldu dedi.
Hı hı, hı hı.
Ama sonra alıştım ve iyi ki bu mesleği seçtiğimi düşündüm diye.
Evet.
Hani kendini telkin ediyor ve bu şekilde bir söylemle geliyor.
Evet.
İşte bu anlamda kendini tanıması, yapmak istediği şeyi belki bilmesi, bu da çok önemli. Çünkü kendini tanıyarak aslında neyi yapmak istediğine de karar veriyor.
Tabii.
Kendini nerede görmek istediğini.
Yani sosyal hizmetlerde çalışma alanı bambaşka, çocuk gelişiminde bambaşka, ilk ve acil yardımda bambaşka.
Kesin, evet.
Dolayısıyla hani o ya da bu diyebilecek bir durum değil çünkü hayatı boyunca çalışacağı bir alan. Ha bir de şu var tabii, belli bir programa girdikten sonra diğer programlar da orada daha fazla dikkatini belki çekebilir.
çekebilir.
Evet.
Bir başka programdan da geçiş söz konusu
Mümkün.
Evet, yatay geçiş durumu söz konusu.
olabiliyor, değil mi? Hı hı.
Özellikle ilk yardım programına da başta söylediğim gibi çok fazla talep var.
Hı hı.
Öğrenciler mesela ameliyathane programında diyelim ve ameliyathanenin içerisinde uzun süre dayanamayacağını düşünüyor ve bütün ömrünü böyle geçiremeyeceğini düşünüyor ve etrafında baktığında, belki araştırdığında, dersleri gördüğünde ilk ve acil yardım programına daha yatkın olduğunu düşünüyor.
Hı hı. Hı hı.
O zaman yatay geçiş hakkını kullanarak geçiş yapan öğrencilerimiz de olabiliyor dönemlerde.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki çalışma alanlarına isterseniz değinelim. Yine program süremizce farklı farklı konularda konuşacağız. Örneğin atama durumunu size özellikle sormak istiyorum.
Hı hı.
Buyurun.
Sosyal hizmetlerin ön lisansların ataması ilk olarak 2011 yılında bir atama şeklinde gerçekleşmiş ve aslında bir nitelik kodu çıkarılmış sosyal hizmet için.
Hı.
3384 nitelik kodlu atama yapılmış öncelikle 2011 yılında.
Hı hı.
Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu ve aslında KYK diye bildiğimiz Yükseköğrenim Yurtlar Kurumu'nun da atamasını yaptığını görüyoruz kayıtlardan.
Hı hı.
Daha sonra 2013 yılında böyle bir tekrar atama olmuş. Yerel yönetimlere yine KPSS yoluyla aynı kodla atamalar olmuş. En son 2015 yılında Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na yine aynı kodla, bu kodun da içeriği aslında özel bir şart, ön lisans sosyal hizmetler mezunu olmak şartı şeklinde konulan bir kod.
Hı.
Bu şekilde yine atamalar yapılmış.
Hı hı.
Ön lisansın yani bu süreçte baktığımızda atamaların yapılması ve halihazırda beklenilen bir şey ve talep edilen bir şey aslında. Yani daha fazla yapılacağı kanaatindeyim. Umarım iyi şeyler olur sosyal hizmetler için.
Evet, tabii inşallah gün geçtikçe daha da iyi imkanlar, şartlar olacağını düşünüyoruz.
Evet.
Sizinle de DGS hakkında konuşmak isterim. Bir isterseniz ilk ve acil yardımdan geçiş hakkında bilgi alalım.
Hı hı. İlk ve acil yardım programından öğrenci mezun olduğunda hani 2 yıllık eğitimin onun için yeterli olmadığını düşünüp eğitimini daha devam ettirmek, belki yüksek lisans gibi kendini devam ettirmek istiyorsa böyle önü açık bir bölüm.
Düşünürse. Evet. Evet.
DGS ile birlikte hemşireliğe, sağlık hizmetlerine ve acil yardım ve afet yönetimi programlarına öğrencimiz geçiş yapabiliyor. Bu şekilde geçiş yapan öğrenciler ve şu anda da çalışan, geçmek için uğraşan öğrencilerimiz de var. Bunu da duyuyoruz.
Üsküdar Üniversitesi'nde de bölümler var, değil mi?
Evet. Hı hı. Evet, bu bölümler var.
Hı hı.
Yine hemşirelik bölümü var özellikle.
Bu bölümler.
Hani Üsküdar Üniversitesi'nde yine tekrar hemşirelik bölümünü tercih edip devam edebilir öğrencilerimiz.
Hı hı. Devam edebiliyorlar.
Hı hı.
Evet.
Ben bir şey daha araya onu unuttum, söylemeden etmeyeyim.
Buyurun. Buyurun. Tabii, tabii.
Özel kreş ve gündüz bakım evleriyle alakalı 2015 yılında çıkan yeni bir yönetmeliğe göre kuruluş müdürlüğü yapmak için ön lisans çocuk gelişimi ve sosyal hizmetler bölümünden mezun olup en az 2 yıl herhangi bir özel ya da devlet kurumundaki bir anaokuluna ya da işte özel eğitimde, okul öncesi eğitiminde görev yapanların da kuruluş müdürlüğü yapabileceği gibi bir yönetmelik var. Yani yönetmelik kanunu var. Buna yönelik bizim bölümümüzden mezun olan öğrencilerin 2 yıl anaokullarında ya da okul öncesi eğitimde çalıştıktan sonra bu şekilde bir kuruluş müdürlükleri de yine yapabilirler.
Çok önemli bir şeyden bahsettik tabii hocam.
Evet.
Yani bunu öğrencilerimizin özellikle biliyor olmaları çok iyi olur.
Hı hı.
Belki şu ana kadar bilmiyorlardı.
Evet, genelde bilinmiyor çünkü çok yeni ve bu kanunları okuyup belki bakmak gerekiyor.
Hı hı. Evet.
İşte bizim de dikkatimizi çekmiş bir noktada gördüğümüz bir şey ve ön lisans öğrencileri için hangi alanlarda neler yapılabilir, neler yapılıyor diye baktığımızda böyle güzel bir şeyle karşılaştık. Ki sosyal hizmetlerde şöyle bir durum oluyor. Sene başında derse başladığımızda hangi okuldan geldiklerini, daha önce ne okuduklarını sorduklarımızda genelde meslek lisesi çıkışlılar ve genelde çocuk gelişimi mezunları çok yoğunlukta.
Hmm.
Tabii ki hepsini diyemem ama çok yoğunlukta.
Tercih etmiş oluyorlar.
Neden seçtiklerini söylediğimizde sosyal hizmetin onlar için daha uygun olduğunu ve çocuk gelişimi evet ama sosyal hizmet daha cazip geldiğini söylediler ve böyle bir imkanın da aslında çok değerlendirmek isteyeceklerini düşünüyorum.
Hmm.
Tabii ki 4 yıldan geçiş yapmak isteyen hayli öğrencimiz vardır.
Hı hı, hı hı.
Ama 2 yıllıkta böyle bir kurumda çalışıp daha sonra kuruluş müdürlüğü yapma imkanları da söz konusu öğrenciler için.
Evet, çok iyi bir avantaj olacaktır tabii ki.
Evet, çok iyi bir avantaj doğru.
Peki sizde de hem ikinci öğretim var, değil mi hocam?
Hı hı. Evet, ikinci öğretimimiz de var yine.
İkinci öğretim var. Özellikle hangi alanlarda hem çalışıyorlar hem okuyorlar öğrencilerimiz diyelim?
Öğrencilerimizde ikinci öğretimde olanlarda daha çok özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde çalışan öğrencilerimiz var. Yine huzur evlerinde çalışan öğrencilerimiz var.
Hı hı.
Bu anlamda hizmet veren ya da işte meslek elemanı olan.
Hı hı. Hı hı.
Kaymakamlıklar, yerel yönetimlerde ya da belediyelerde çalışan öğrencilerimiz var. Ve bunun gibi bununla birlikte bir uygulama imkanımız da var.
Bahsedelim hocam ondan da lütfen.
Dönem içerisinde Birinci dönemden, yani birinci sınıftan başlamak üzere staj uygulama imkanları var.
Kısaca.
Özellikle ikinci dönem öğrenciler ilk yıl aldıkları o bilgi donanımıyla, yani giriş mahiyetinde ve kurumları da tanımak anlamında sosyal hizmet kurumlarını gözlem adıyla bir dersimizde öğrenciler gözleme çıkıyorlar ve bu gözlemde aslında kurumları tanımak, kurumların işleyişini görmeleri, içteki o yapıyı anlamaları açısından önemli bir ders olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Buradan öğrendikleri tecrübeler aslında onlara sonraki zamanda da hangi alanda çalışmaları gerektiğini şekillendiriyor. Yine ikinci sınıfta bir gün olmak üzere iki dönem boyunca yine uygulamalarımız var. Bu uygulamaların onlar için en büyük avantajı dönem içerisinde 3 tane uygulamaya ve bir yaz stajı olmak üzere 4 uygulamaya çıkmış oluyorlar stajla birlikte. Burada aslında 4 farklı kurum görme, kuruluş görme imkanına sahipler ve ben öğrencilere en çok tavsiyem budur. Tabii ki gidebiliyorsunuz farklı kurumlarda yapma imkanınız varsa bunu değerlendirmesi sizin açınızdan daha faydalı olur.
Evet.
Çünkü her alana gidip görmüş olacaksınız.
Hı hı.
İşte tıbbi sosyal hizmet olarak hastanemizde yine staj imkanı buluyorlar ve hastanemizde staj yapan öğrencilerimiz farklı bir boyutunu görmüş oluyorlar. Ya da işte adliyelerde staj yapan, orada sosyal çalışmacıların yanında staj yapan öğrencilerimiz orada bunun adli, çocuk ve aile mahkemeleri kısmında büyük bir avantaj elde ediyorlar ve bir şeyler öğreniyorlar. Belediyede sosyal yardım kısmında çok daha farklı ve verimli şeyler elde edebiliyorlar. İşte ev ziyaretlerine giden öğrencilerimiz olabiliyor yine sosyal inceleme anlamında. Bu açıdan farklı alanlarda bir şeyler görmelerini sağlıyorlar ve mezun olduktan sonra ben bu alanda gideceğim, bu alanda ilerlemeliyim deyip kendilerini yönlendirme açısından da çok önem arz ediyor uygulamalarımız ve stajımız.
Hı hı. Muhakkak, muhakkak. Aynı soruyu size de hocam tekrar edelim. Şimdi size de lütfen bu uygulama alanları ile ilgili bilgi alalım ve de KPSS alımı ile ilgili de bilgi alarak programımızı sonlandıralım.
İlk ve acil yardım programı öğrencileri aslında alımlar açısından şanslı gruplardan.
Hı hı.
Geçtiğimiz günlerde de alımlar oldu. 524 tane alım oldu ve kendi öğrencilerimizden de yerleşen birçok kişi oldu. Onlardan da sürekli haberler alıp biz de onlarla eş zamanlı mutluluğu yaşıyoruz.
Hı. Ne güzel, evet.
Onun dışında çalışma alanları öğrencilerimiz dönem içindeki uygulamalarda, saha çalışmalarında zaten acil servislere ve ambulans hizmetlerine biz yönlendiriyoruz. Zaten mezun oldukları zaman da yine hastanelerin acil servislerinde, 112 merkezlerinde ve acil hizmetlerde görevlerini yapabiliyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bu açıdan da iş bulma olanakları aslında çok rahat olan bir grup. Tekrar ilk ve acil yardım.
Evet. Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam? Size çok sorulan sorular arasında kendi programlarınızla ilgili.
En çok sorulan soru hani hangi aslında uygulamaları yaptıklarını soruyorlar.
Hı hı.
Belki sağlık meslek lisesi çıkışlı olup gelen çok öğrencilerimiz var. Onlar daha yatkın ama düz liseden çıkıp gelecek öğrencilerimiz de olabilir. Hani onları söyleyecek olursak örneğin solunum sıkıntısı yaşayan bir hastaya oksijen uygulaması, doğum eylemindeki bir insana hani yardım edip doğum eylemine yardımcı olmak ya da acil ilaçları uygulamak, damar yolu açmak ya da Temel yaşam desteğini sağlamak, kalp masajı yapmak gibi uygulamalarda bulunabiliyorlar mezun olduktan sonra.
Hı. Bu bilgileri de eklemiş olalım.
Ekleyelim.
Önemli bir dönem demiştik. Bir mesajınız varsa da adaylara onları birer cümleyle alarak kapatalım programı birlikte.
Mutlaka bence öncelikle yapılarının hangi alana uygun olduklarını düşünsünler. Bölümleri bir incelesinler ve daha sonra da gelip bizden yardım alarak kendilerine uygun bölümleri tercih etsinler ki gelecekleri bundan sonra bu mesleklerle devam edecek.
Evet, siz hocam?
Biraz önce yine söylediğim gibi mutlaka kendi kariyer testlerini yapsınlar. Kendilerini ölçmeleri, kendilerini aslında farkına varmaları, kendi farkındalıklarını oluşturmaları açısından önce bunu yapmaları. Sonra okulumuzu ziyaret ederek tanıtımlarda görev alan bizlerden destek alabilirler ve bu anlamda yönlendirilebilirler. Tercihlerini kendileri için en uygun olan mesleği seçerek gerçekten işini hakkıyla yapan bireyler olmaları için önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden doğru, yerinde ve güzel tercihler yapmalarını temenni ediyorum. Hepsine başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, bugün Üsküdar'a Gelirken programımızda iki genç öğretim görevlisi konuğumuz vardı. Sayın Melek Çaylak ve Sayın Handan Bayram bizlerleydi. Kendileriyle Sosyal Hizmetler bölümünü ve İlk ve Acil Yardım programını konuştuk enine boyuna. Yine daha detaylı bilgi almak isteyen adaylar için bizzat merkez yerleşkeye gelerek bilgi alabileceklerini hatırlatarak programımızı sonlandıralım. Bizler yarın saatler 11'i gösterirken yine Üsküdar Üniversitesi Televizyonu'nda olacağız ve sizlere yine Üsküdar'a gelirkenden merhaba diyeceğiz. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.